Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Evet, şöyle çekim esnasında daha anlaşılır olsun diye aynı markanın yeşilini kullanacağım. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 3 ve 3'ün katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Şimdi bir sayalım. 3, 6, 9, 12, 13, 14, 15 artı 2 demiştik. 3 ve katları artı 2 ilmek. Başlamadan şöyle buraya bir tane düğümümü atıyorum. Fazlalık ipimizi de alalım ve başlayalım. Şimdi ben modelin alt kısmına lastik geçmeyeceğim. Bir sıra ters örgü ördükten sonra ön yüzden modelimi kuracağım. Şöyle ilk sıra olduğu için kenar ilmeğini de örüyorum. Lastiğinizi ördünüz diyelim. Arka yüzden bir sıra ters örgü örerek ön yüzde modelinizi kurabilirsiniz. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay ve de güzel bir model. Burayı biraz hızlı geçiyorum. Şu an model anlatımı yapmıyorum çünkü. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Şimdi modelin ön yüzündeyim ve modelimi kuracağım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi modelimiz 3 ilmek ve katları üzerine kuruluyordu. 3. ilmeğimin arka kısmından şu şekilde şişimi geçirdim. Bir ilmek çıkardım. Daha sonra bu 3 ilmeği tek tek düz örüyorum.
Devam ediyorum. Üçüncü ilmeğimin arkasından bir ilmek çıkarıyorum. Arasından daha doğrusu şu şekilde. Ve ilmeklerimi tek tek düz örüyorum. Üçüncü ilmeğimin arasından ilmek çıkardım. İlmeklerimi tek tek düz örüyorum. Üçüncü ilmeğin arkasından ilmeği çıkardım. 1 2 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Evet, ön yüzden modelimizin kurulumunu yapmış olduk. Modelin arka yüzündeyim ve ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bakın şöyle dörtlü gruplar halinde zaten ilmeklerimiz. Şimdi 1, ikisini ters olarak ördüm. Kalan iki taneyi birlikte ters ördüm, çıkarmıyorum. Birinci ilmeği bir kez daha örüyorum ve çıkarıyorum. Tekrar 1 ve ikinci ilmeği tek tek ters ördüm. Kalan iki taneyi birlikte ters ördüm, çıkarmıyorum. Birinci ilmeği bir kez daha ters örüyorum. Şöyle ilmeklerim karışmasın. Evet. Birinci ilmeği bir kez daha şöyle ters ördüm. İkisini birlikte ters ördüm, çıkarmıyorum. Birinciyi bir kez daha ters ördüm. 1, 2 tane ilmeğimi ters, kalan iki taneyi birlikte ters ördüm. Çıkarmadan birinci ilmeği bir kez daha ters ördüm. Sonuncuyu yapıyoruz. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Devam ediyorum. Modelin 3. sırasında ve ön yüzdeyim. Şimdi bu sırada ilmek sayımız eski haline dönecek. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. 2 ilmeği düz ördüm. Daha sonra bu örmediğimi ördüğüm ilmeklerin üzerinden atlattım. Bu ilmeğimi de düz olarak ördüm. Tekrar ilk ilmeği örmeden aldım.
2 ilmeği düz ördüm. Bu ilmeğimi ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlattım. Ve kalan bu tek ilmeği de düz ördüm yine. Örmeden aldım. 2 ilmeği düz ördüm. Bu ilmeğimi ördüğüm iki ilmeğin üstünden atlattım. Ve bu ilmeğimi de düz ördüm. Örmeden aldım. 1 2 ilmeği düz ördüm. Bu ilmeğimi ördüğüm ilmeklerin üzerinden atlattım. Üçüncü sıramız bu şekildeydi. Ve kenar ilmeğimi de düz ördüm. Modelin son sırası ve arka yüzündeyiz. Bu sırada herhangi bir işlem yok. Dördüncü ve son sırada bütün ilmekleri ters örüyoruz. Evet, modelimizi bir kez kurmuş olduk. Şimdi bir kez daha modelimizi birlikte kuralım. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Modelimizi 3'ün katları üzerine kuruyorduk zaten. 3. ilmeğin arka kısmından şu şekilde şişimi geçirdim. İlmeğimi çıkardım. Tek tek ilmeklerimi örüyorum. Gördüğünüz gibi modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. Model tabii ki ilerledikçe kendini gösterecek. Daha iyi anlaşılacak. Sonuncuyu yapıyorum. Ve kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Evet, ikinci modelin birinci sırasını kurmuş olduk. Arka yüzde kenar ilmeğinden sonra 1 2 ilmek ters ördüm. Kalan iki ilmeği birlikte ters ördüm. Çıkarmıyorum. Birinciyi bir kez daha ters örüyorum ve çıkarıyorum.
1 2 ilmeğimi ters ördüm tek tek. Daha sonra kalan iki ilmeği birlikte ters ördüm. Çıkarmıyorum. İlk baştaki ilmeği bir kez daha ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. İkinci modelin üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Baştaki ilmeği örmeden alıyorum. İki ilmeğimi düz örüyorum. Örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Kalan bu ilmeğimi de şöyle düz örüyorum. Tekrar örmeden aldım. 1 2 ilmeğimi düz ördüm. Örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Kalan ilmeği de tek ilmeği de düz ördüm. Örmeden aldım. 1 2 ilmeğimi düz ördüm. Bu ilmeği ördüğüm ilmeklerin üzerinden atlattım. Evet. Bakın model kendini iyice göstermeye başladı. İkinci modelin son sırasında bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modeli birlikte iki kez denemiş olduk. Modeli ben kamera arkasında büyük bir parçada denemiştim. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli bir de şöyle büyük bir parçada görün. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Evet. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Burada alt kısmına bir düz bir ters lastik geçtim. Yani bu model lastik istiyor arkadaşlar. Bu renkle de bence gayet güzel oldu bu model. Arka yüzü de bu şekilde.
Bu da şöyle birlikte ördüğümüz küçük parça. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel anne yeleği olur. Yine bakın şöyle göstereyim size. Hafif ajurlu bir model. Dilerseniz yazlık iplerle yazlık bluzlarınızda deneyebilirsiniz. Birçok yerde kullanabileceğiniz kolay ve de çabuk ilerleyen bir model. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.